Selam arkadaşlar, GameStart kanalımızın yeni bir videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölüm en son evimi şöyle kabataslak bir yapmıştık arkadaşlar. Bu bölüm evime kaldığı yerden devam edeceğiz. Ben bir yağmuru kapatayım. Evet arkadaşlar, de kaldığımız yerden devam edelim. Ben video dışı şöyle merdivenimi yaptım, ikinci kata çıkan şöyle iki dakikalık gereksiz bir şey zaten. Şuradan hemen üst katımıza çıkalım. Şu fazladan koyduğum katı arkadaşlar şu şekilde ters merdivenle dekoratif yapacağım. Bu merdivenleri video dışı topladım arkadaşlar. Merdiven değil, taşı topladım. Bir sekiz tek kadar topladım arkadaşlar. Şöyle birazını görmüş olduğunuz gibi merdiven yaptım. Şimdi geri kalanını şu şekilde ters bir şekilde döşeyince arkadaşlar çok güzel oluyor. Böyle değil, ters halini. Aşağı düştü. Şöyle arkadaşlar ters bir şekilde ilerlerseniz bu gayet güzel olacaktır. Ben şimdi şunun etrafını ters bir şekilde çevirip geliyorum. Bu bölüm bayağı dekoratif yapacağımız için buraları kesmem gerekiyor. Bunun etrafını ters bir şekilde çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi o kenardan buraya kadar geldim. Şimdi şöyle iç kısmını da gösterip devam edeceğim. Buradan böyle ters geliyorsunuz. Biraz daha geliyorsunuz. Şurayı hangi kenardan koyduğunuz fark etmez. Koyup devam ediyorsunuz. O zaten düz oluyor. Ben tam etrafını çevirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dekoratif kısmını yaptım. <laughs> Tabii ki yukarıdan ters olduğu için gözükmüyor. Ama aşağıdan şu şekilde bakarsanız bence gayet tatlı, şirin. Bir de üstüne kat çıkınca tam düzgün olacak. Şimdi şurayı dediğim gibi bahçe yapacağım. O yüzden hemen şöyle çitimi elime alayım ve sınırımı belirleyeyim arkadaşlar. Burası artık benim sınırım içerisinde. Aslında bütün köy benim de. Hani kendi özel mülkiyet olaraktan. Burası benim. Tamamdır. Şöyle küçük şirin bir bahçecik. Şimdi kapının önünü nasıl yapmayı düşünüyorum? Kapının önünü şöyle iki blok çıkıp böyle üstte şuraya balkon mu yapsam? Nasıl yapsam bilemedim arkadaşlar. Bir yerden zombi sesi geliyor. Siz de fark ediyor musunuz? İşte yağmur yağınca köyde zombi çıkıyor. Onu engelleyemedim daha. Şu şekilde arkadaşlar taşlarımızı alalım. Ben karar verdim. Bu şekilde iki blok çıkacağım. Bir blok dahilsiz, yani çit olarak iki blok oluyor işte, üç. Harbiden bir yerden zombi sesi geliyor. Işık da almıyor herhalde. Canmıyor çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra buradan böyle bir tane. Sonra buradan şöyle bir tane. Tamamdır. Sonra arkadaşlar elinize kütüğü alıyorsunuz. Şimdi işin dekoratif kısmındayız arkadaşlar. Şöyle dekoratif.
Böyle dekoratif. Şu köşeyi de kütük yapacaktık. Onu yanlış yapmışız. Hemen düzeltelim. Biraz build öğren. Tabii kimsenin nasıl yetenekleri olduğunu bilmeden çok da konuşmuyor ama ya bence benim build'imin ya şu an video içinde hani bir yandan videoyu çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Bir yandan e, hani hızlı yapmaya çalışıyorum ve çok da şey yapamıyorum o yüzden. Normalde build'im harbiden iyidir yani. Şurayı da şöyle yaparsak daha tatlı olur. Tamam, bence gayet güzel oldu ya. Şimdi bunlar böyle yukarı doğru yükselecek ve orada bir de balkon oluşturacak arkadaşlar. O yüzden o ön tarafındaki süslemeyi de bir yandan kaldırmak zorundayım herhalde. Ben şimdi üst katın kolonlarını çekip geliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle çıkayım üst katıma. Ben kolonları çekip geliyorum şöyle köşelerde olanları. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde böyle üstlerinden atlaya atlaya biraz canım da gitti. Yapacak bir şey yok. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi şuradaki dekoratifi sökmek zorundayım şöyle. Balkonun hizasına getirip bir önünden dekoratifi çekeceğiz artık. Kalanını oradan devam edelim. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, ben bir yağmuru kapatıp geliyorum, yoksa canavar doğuyor. Canavarlar bu arada kesinlikle spawn olmuyor, doğuyor böyle. Anasının karnından dokuz ay bekleyip dakika başı doğuyor deyip duruyorum. Spawn oluyorlar. Şurada ben şunları toplayayım. Üst kata hemen gidip bir böyle üç blok hemen serelim taşımızı. Sonra ne kalıyor? Duvarlar, çatı kalıyor. Çok bir şey değil ya. Şuradan hemen elimize taşımızı alalım. Bistek eder mi? Eder bence. Şuradan çekelim. Çitle aynı hizada olmalı arkadaşlar. Tam çitin üstüne denk gelmeli. Bir tane daha. İşte burada hemen çiti yükseltelim. Çitinizi elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yükseltip olduğunuz bloğa kadar bir tane de taşını koy-, koyuyorsunuz. Tamamdır. Bir yerden çok pis zombi sesi geliyor da acaba benim evde mi? Alt katta görmüyorum da. Yanmıyor çünkü güneşten du-, hala duruyor. Neyse biz şöyle işimize bakalım. Neredeyse nerede. Şurayı da bitirelim arkadaşlar. Balkon bence gayet iyi olur. Hem güzel fikir. Ama bahçenin üstüne doğru yapmayacağım. Bu sefer bahçeyi kapatmış oluruz. Ee, bunun çiti geleceği yerini kapattım yanlışlıkla. Şöyle alalım hemen. Çitimizi buradan yükseltiyoruz.
Koysana şuraya oğlum. Tamamdır. Şimdi buraya da hemen çitimizi çekiyoruz ve bitiyor. Dur önce dekoratif. Ben şunun dekoratifini yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, bitirdim dekoratif kısmını. Hemen şöyle çitimizi çekelim. Bir blok boşlukla çekeceğiz. Tam dekoratifin üstüne çekersek güzel olmaz çünkü. Şöyle eksik kalmadı. Envanterimizde var. Daha bir stek var. Tamamdır. Şimdi duvarları yapmaya geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Ben şuradan duvarları e, yapıp geleyim. Tabii öncelikle aşağıya şöyle bir blok döşemek zorundayım ki yukarıdan elim yetişsin. Şu ben aşağıları bir döşeyip geliyorum. Ay iki tane yanlış döşedim. Onları da kazayım bir yandan. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle hepsinin altına birer blok koydum. Şimdi ben şöyle devam ediyorum hemen. İnşallah geçen bölüm olduğu gibi oyunu bozmayız. Şöyle devam edelim. İlk e, duvarımızı bitirdik Allah'ın izniyle. Şimdi diğer ikincisine geçelim. Tarla büyümüş arkadaşlar. Belki bir sonraki bölüm tarlayı hasat ederim. Ya da farklı bir şey de yapabilirim, belli olmaz. Şimdi odunumuz bitti. Ben şunları biraz oduna dönüştüreyim. Kütüğü oduna dönüştürelim. Bu kadar yetmez ama bittikçe yaparız artık. Hemen bir diğer kenarla devam edelim. Bir kenarımız daha bitti. Evet arkadaşlar, şöyle duvarlarımıza devam edelim. Diğer e, dönüştürdüğüm yetmedi. Ben o yüzden bir stek daha dönüştürdüm. Zaten son bir duvarcık kaldı. Hemen onu da halledip geliyorum. Ve şöyle son dört, üç, iki, bir bitti. Duvarlarımız bitti. Gayet iyi de şu kapı çok mu sade oldu ya? Bence ne yapalım biliyor musunuz? Hemen elimize kütüğü alalım. Böyle bir dekoratif yapalım kenarlarını. Kapıyı bir blok daha kaydıralım. Bakalım simetrik oldu mu? Tam simetrik de oldu. Tamamdır. Şunları ben bir yükselteyim, tam olsun. Tamamdır. Kapımız da gayet iyi oldu ama hala bir şey eksik. Pencereler. Ben hemen şuradan bir tane daha pencere açsam orada aşağı katta da var. Üstte de olsun be, açayım. Şimdi şurası böyle depo gibi bir yer olacak. Sandık mandık. Şuraya pencere o yüzden gider mi? Şöyle iki blok yere, yere sıfır bir şekilde bence gayet iyi olur.
Bir tane buraya. Ee, sonra bir tane şurada açabiliyor muyum? Pencerenin biri şuraya denk geliyor ama açabiliyorum galiba. Aynen, hemen açalım. Yapacak bir şey yok. O da oraya denk gelsin. Hemen üst katla devam edelim. Şöyle girdiğimiz gibi bizi güzel bir manzara karşılasa hiçbir fena olmaz. Ee, o yüzden şuraya hemen bir tane yapalım. Tamamdır. Ben diğerlerini de açıp geliyorum çünkü biraz buraya çok açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi pencerelerimizin camlarını yerlerine yerleştirelim. Şurayla devam edelim. Kapıları video dışı takarım. Kapı öyle çok önemli bir şey değil. İki craft yapıyorsunuz, takıyorsunuz. Şunları yerleştirelim arkadaşlar. Evime taşınma işini de ben video dışı buraya taşınırım. Zaten iki üç sandık bir şeyim var. Hani taşınma için de ayrı bir video yapmaya gerek yok. Şöyle. Bitti mi camlar? Bitti. Bir tek aşağı kata yeni açtığım kaldı. Allah, işte bundan korkuyordum. Şurayı tam böyle düz, tamamdır. Şurayı yaparken fazla koymuştuk. Hemen onları da geri alalım. Kazmamız kırıldı. Ben yeni kazma yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kazmamı yaptım. Geldim, oradaki fazlalığı da aldım. Gördüğünüz gibi daha evim açılmadan misafirim var. İşte başkanlarını bu kadar çok seviyorlar. Yapacak bir şey yok. Aa, diğeri de burada, köyün delisi. Neyse arkadaşlar, ben hemen çatıyı da yapıyorum arkadaşlar. Ve bölümümüz bitecek zaten. Köylü çekil oradan. Buradan yetişir miyim? Yok, benim yukarı çıkmam lazım. Şöyle ben hemen bir kısmını yapıp gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir kısmını yaptım. Şimdi e, kalan kısmını yapmaya geçiyorum. Ama büyük ihtimal arkadaşlar benim taşım yetmeyecek. Çünkü e, çoğunu merdiven yaptım. Biraz fazla merdiven yaptım herhalde. Çünkü hala bir tek merdiven arttı. Yapacak bir şey yok. Biterse hemen biraz kazar tekrar getiririm. Şöyle devam edelim kaldığımız yerden. Ee, arkadaşlar evin çatısını hani böyle mesela dümdüz olmayacak ya mesela çatı. Çatının geri kalanında mesela böyle üçgen yapmasında onu da kendim yaparım. O kadarlık bir şey yok. Ve artık evin son halini, işte kapısına eklenmiş, taşınılmış, yerleşilmiş halinde bir sonraki bölümde gösteririm, tanıtırım. Bir sonraki bölümde de görmüş olursunuz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Ben biraz daha yapıp geliyorum.
Gelemedim. Bir saniye. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle çok az bir şey kaldı. Bir yandan benim hızlanmam lazım. Yoksa içerisi karanlık olursa yaratık doğabilir. Düşünsenize arkadaşlar, aşağı bir iniyorum. Creeper var. O kadar yapıyorum ve patlıyormuş. Arkadaşlar bu haritanın oyun modunu kolaya alabilirim. Çünkü yağmur bile yağdığı zaman köyün nüfusunun yarısı yaratık oluyor. Mesela hani iki saattir zombi sesi geliyordu ya arkadaşlar. Meğer benim evdeki adam zombiye dönüşmüş. Burada şu çıktığımı da hemen kazıyım. Allah'tan biraz fazla pencere yaptım ki ben gelene kadar içeriye ışık girdi. Bir tane şuraya at. Bir tane buraya at. Bu meşaleleri de sonra düzenleyeceğim. Şu an aydınlatsın yeter. Dediğim gibi bir sonraki bölüm artık evin böyle tam dizayn edilmiş, taşınılmış halini göreceksiniz. Şimdilik ben size dıştan şöyle bir çıkayım göstereyim. Kapısı ve çatısı olmayınca biraz ev çıplak gibi gözüktü ama. Bence gayet iyi ya. Hani çatısı olmadığı için şurada biraz düz gözüküyor ama. Şunu da şöyle yere dekoratifini ekleyelim. Birer tane meşale. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bu bölüm artık nacizane evimi bitirdim. Bir sonraki bölümde tarlayı hasat ederiz, evimi gezdiririm, köyde yeni yeni şeyler mi yaparız? Bunları öğrenmek için kanalımızda kalın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz, hoşça kalın.